Ezu billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim min e bil ve levrahim nahum ve keşifne ma bihim min durrille lecce fi tuyanihim ya mehun ve lekat ehaznahum bil azabi fe mistekanu li ve ma yetedarrahun hatta izafetah fetahne aleyhim baben za azabin şedidin izahum fihi müblisun ve huvellezi enşiye lekümü <Sessizlik> sema ve lefsara ve lefidete kalilem ma teşkurun. Ve huvellezi zera eküm fil azı ve ileyhi tuhşerun. Ve huvellezi yuhyi ve yumitu ve lehu tilafil leyli <Sessizlik> ve nehar efe la Bel kalu misle ma kalel evvelun. Kalu izamitna ve künna ve izamen eynalemi büsünün. Lekad uydna nahnu ve abayna hazza min kabli in hazza illa satirul Kulli menil azu ve men fiyha in küntüm talemun. Seykulune lilla kul efe la tezekerun. Kul men rabbi semavati sebi ve rabbi l-aşil azim. Seykulune lilla kul efe la tekun. Kul men bi yedihi menekutu kulli şeyi ve ve yuciru ve la yucaru aleyhi in kuntum talemun. Sekulune lillah kul fe enna tusharun. Sadakallahu lazim.